Merhabalar, güzel kazançlı bir hafta diliyorum öncelikle. Bugün günlerden pazartesi, haftanın ilk işlem günü, ayın 10'u. Bu hafta arkadaşlar takip edeceğimiz en önemli veri tabii ki Amerika enflasyonu olacak. Çarşamba günü gelecek ayın 12'sinde. Şimdi ona geçmeden önce bir geçen hafta ne gelmişti? En son biz haftayı kapatırken ki piyasalar küreselde kapalıydı biliyorsunuz. Amerika'dan tarım dışı istihdam verisini almıştık. Ve hafta boyunca da genel anlamda istihdam rakamları geldi. Şimdi Cuma günü tarım dışı istihdam ve gelen diğer verilere de baktığımızda aslında hepsi istihdam tarafında bir soğuma olduğunu, bir yavaşlama olduğunu, bir güç kaybı olduğunu bize gösteriyor. Burası net. Çünkü istihdam da aslında beklentinin bir tık altında geldi. Yani hani az da olsa en azından beklentinin üstünde bir rakam gelmedi. Beklentinin altında geldi. Ama şöyle bir durum oldu. O gün gelen işsizlik verileri beklentiden bir tık daha aşağıda geldi. Yani hani 3.6 bekleniyorken %3,5 geldi işsizlik verisi. Dolayısıyla bu bize bir hala daha istihdam piyasasının evet ufak bir soğuma var ama hala istenilen ölçüde değil anlamına geliyor. Şimdi Cuma günü canlı yayın yapmıştık. Benimle beraber olan arkadaşlar biliyorlar. Tabii piyasa kapalı olduğu için çok etkisini göremedik. Sadece dolar endeksinde etkisini gördük. Dolar endeksi bir miktar böyle 101.90'lara gider gibi oldu ama birkaç saat sonra tekrar geri geldi. Şu anda da 101.84 ile yani az da olsa geçen hafta başına göre az da olsa bir miktar bir yükseliş var. Fakat 102'nin altında olması açıkçası şu anda çok da hani güçlü bir yerdedir diyemiyoruz. Şimdi bu veriden sonra FED tarafından faiz beklentisi 3 Mayıs için bir miktar arttı. Yani bir miktar derken 25 baz puan mı sabit mi bırakır, hemen hemen eşitti. Hatta sabit bırakır diyen beklenti daha bir miktar daha artmıştı. Ama Cuma gününden sonra FED'den faiz beklentisi 0.25 olarak daha fazla bekleniyor şu anda. Yani ihtimal daha büyük bir ihtimalle masaya gelmiş oldu, öyle söyleyelim. Şimdi gelelim bu haftaya. Bu hafta çarşamba günü enflasyon gelecek. Amerika enflasyonu neden önemli? Amerika enflasyonu. Bakalım enflasyon soğuyor mu? Enflasyonda bir geri çekilme var mı? Şubat'ta bir sürpriz yapıp yukarı çıkmıştı. Mart ayında beklentilerin altında gayet iyi gelmişti. Şimdi Nisan ayında da bakalım Mart'ta bu devam eden ya da Mart'ta düşmeye devam eden enflasyon Nisan ayında da düşecek mi düşmeyecek mi? Hafta boyunca altın, yani kıymetli madenler tarafında gümüş, kripto, bitcoin, bu tarafta borsa, tabii ki bizim borsa biraz ayrışıyor ama küresel tarafta Amerika borsaları, küreseldeki hisse senedi piyasaları, buralarda oynaklık göreceğiz arkadaşlar. Beklenti ne diye baktığımız zaman hemen beklentileri sizlerle paylaşayım.
Beklenti Amerika enflasyonu çekirdek tarafta, çekirdek tüfe tarafında aylıkta 0.4, yıllıkta da 5.6 bekleniyor ki çekirdek tarafta bir tık beklenti yüksek. Yani çünkü geçen ay çekirdek yıllıkta 5.5 gelmişti. Şimdi 5.6 bekleniyor. Sadece aylık tarafta 0.5'ten 0.4'e düşmesi bekleniyor. Yani bir tık da olsa yüksek geleceği beklentisi var arkadaşlar yıllıkta. Şimdi gelelim manşet tarafa. Manşette yani TÜFE'de 5.2 bekleniyor. Geçen ay 6 gelmişti. Aylıkta da 0.3 bekleniyor. Geçen ay 0.4 gelmişti. Yani burada baya böyle %6'dan 5.2'ye gerileyen bir enflasyon olacağı beklentisi var. Şimdi çekirdek taraf neden önemli? Dikkat ederseniz manşet tüfe ile çekirdek tüfe neredeyse birbirini eşitledi. Hatta geçti. Yani şu anda çekirdek manşetin üstünde kaldı. Çünkü çekirdek enflasyonda düşüş olmuyor. Yani hani istedikleri gibi gitmiyor. Orada daha yapışkan bir durum var. Dolayısıyla da hani hala daha bu ay bir inişten çok bir tık da olsa yıllıkta bir miktar 5.5'tan 5.6'ya gelmesi bekleniyor. Şimdi ne olur ne gelirse şimdi enflasyon genel anlamda verilerin hepsinin birbirini bir kere şey yapması lazım. Yani desteklemesi gerekiyor. Karışık gelmemesi lazım. Cuma günü işte gördünüz istihdam verileri düşük geldi ama işte işsizlik verisi güçlü geldi. Yine ne oldu? Piyasa gitti. İşsizlik verisi güçlü geldi diye bir onu fiyatlamayı tercih etti. Bir miktar daha faiz artışı olacak dedi Mayıs ayında. Dolayısıyla bu enflasyonda da piyasaların rahat edebilmesi için işte altının, gümüşün, borsanın, kripto paraların rahat edebilmesi için enflasyonda soğuma görmemiz lazım. Yani enflasyonda sürpriz bir atak görmememiz gerekiyor. Enflasyonun beklentinin altında kaldığını görmemiz lazım. Yani beklentinin altında gelen bir enflasyon verisi ki ne kadar aşağı düşeceği de çok önemli. Beklentinin altında gelirse bu piyasalara yarar. Piyasalar için biraz daha yukarı çıkış demektir bu. Peki tam tersi olursa ne olur? Arkadaşlar tam tersi yüksek bir enflasyon gelir ise, beklentilerin üstünde bir enflasyon gelirse, Şubat ayında hatırlayın ne olmuştu? Genel anlamda başta altın, işte gümüş, Amerika'da borsalar, yani kriptolar genel anlamda bir düşüş görmüştük. Neden? Çünkü bu Fed'in elini güçlendiren bir şey ve dolayısıyla da faiz artışlarında daha agresif gideceğini gösteren bir nokta arkadaşlar. Dolayısıyla çarşamba gününü takip edeceğiz. Burası oldukça önemli olacak. Şimdi seviyeleri de vereceğim altında, merak etmeyin. Şöyle bir devam edelim istiyorum. Şimdi Biz 12 Nisan çarşamba günü TÜFE'yi alacağız. Ayın 13'ünde de üretici fiyat endeksi gelecek. Bu da çok önemli. Bize önümüzdeki dönem en azından enflasyon nereye gidiyor, üfe tarafında bir gerileme var mı yok mu bunu görüyor olacağız. Çarşamba günü bitirmeden önce aynı gün enflasyonla beraber FED tutanakları gelecek. Yani geçen ay yapılan Fed'in toplantısının tutanaklarını almış olacağız. Geçen ay ne konuşmuşlardı? Daha çok bankacılık krizi. Yani banka iflaslarında Fed'in düşünceleri, ondan sonra yine bu enflasyon ve piyasaya dair beklentiler, istihdamla ilgili hatırlarsanız eğer Powell'ın konuşmalarını ve bir miktar karar metnini hatırlarsanız eğer bu minvaldeydi. Dolayısıyla daha alt detayları öğrenmiş olacağız tutanakların gelmesiyle beraber. Yani çarşamba günü ayın 12'si gerçekten oldukça önemli. Dolayısıyla çarşambaya kadar oynaklık bekleyeceğiz arkadaşlar. Ya oynaklık derken hani bir çıkıştan çok daha böyle destek seviyelerine tutunmaya çalışan veriler göreceğiz. Yani bir çarşambadan önce bir pik beklemiyorum. Çünkü neden? Veriler geldikten sonra ancak olumlu olursa yukarı çıkar. Dolayısıyla da daha böyle destek seviyelerinde dolaşan bir piyasa göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi çarşambayı atlattık. Perşembe ne dedik? Üfe geliyor. İşsizlik verisi. Aynı gün üfe ile beraber işsizlik başvuruları da gelecek. Cuma'ya geldik. Cuma gününde perakende satışlar var. Şimdi bunlar aslında hepsi önemli. Ama temelde piyasa çarşamba günü enflasyona bakacak arkadaşlar. Orası net. Çarşamba günü saat 3.30'da gelecek. O günde muhtemelen hep beraber canlı yayın yapıyor olacağız. Şimdi bununla beraber Amerika'da şöyle bir banka iflaslarından sonra arkadaşlar, bu da önemli. Banka iflasları biliyorsunuz Mart'ın başında başlamıştı banka iflasları. Banka iflaslarından sonra ne demiştik? Şöyle bir şey söylemiştik. Hatta FED de buna dikkat çekmişti. Powell konuşmasında FED karar metninde şunu görmüştük. Banka kredilerinde bir sıkılaşma döngüsünden bahsetmiştik. Bankalar biraz daha kredi vermekte imtina edecekler. Hatta hani vermek istemeyecekler. Çünkü bankalar ne oluyor? Banka işte özellikle küçük ve orta ölçekli bankalar zor durumdalar. Ellerinde yüksek faizli tahviller var. Dolayısıyla özür dilerim, düşük faizli tahviller var ve dolayısıyla da hani bu noktada zorlanıyorlar. Ve çok hani likit anlamında da nakit anlamında da sıkışmamak için çok kredi vermeye yanaşmayacaklar demiştik. İşte onunla ilgili Yeni bir şu anda son durum şöyle. Banka kredilerinde 1973'ten bu yana rekor bir daralma olduğunu görüyoruz. Özellikle ticari banka kredileri 1973'ten bu yana en büyük daralmaya işaret ediyor. Yani bu bankalar işte bu iflaslardan sonra geri çekilmeyle beraber kredi vermek istemiyorlar. Kredi vermeye imtina ediyorlar. Özellikle bu iflas etmeye yakın, daha böyle küçük, orta ölçekli bankaların bu konuda şey yaptığını görüyoruz. İmtina ettiklerini, kredi vermediklerini görüyoruz. Bu da tabii şöyle neye sebep oluyor? Kredilerde daralma, özellikle 1973'ten bu yana bu ciddi bir daralma, bu rekor daralma. Başka da aynı zamanda bir kriz habercisi. Yani hem Fed'i zorlayacak bir haber bu. Çünkü Fed faiz arttıracağım diyor. Yani daha da faiz arttırırsa, enflasyon düşmezse ve ben faiz arttırmaya devam edeceğim derse banka tarafı iyice sıkışmış olacak ve diğer taraftan da büyük bir durgunluk, büyük bir resesyon habercisi olduğunda söylemek lazım. Dolayısıyla aslında Fed önümüzdeki dönem ne kadar ben faizleri arttıracağım, enflasyon diyelim ki yüksek geldi, yine daha fazla faiz artışı sinyalleri veriyor olsa ki bu hafta FED başkanlarının konuşmalarını izleyeceğiz. Geçen hafta dinledik FED başkanlarını. Genelde agresif konuşmalar yaptılar ve gerekirse daha fazla faiz artışı sinyalleri verdiler. Faiz artışlarında bu sinyaller devam eder. FED bu noktada yine gaza basar, devam etmek isterse şu anda eli çok şey değil, güçlü değil. Özellikle bankalar tarafında bu ticari krediler, yani kredilerdeki daralma da Fed'i oldukça sıkıntıya sokacakmış gibi duruyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi gelelim rakamlara. Hafta başı başlarken ons altın şu anda işte geçen cuma günü istihdam verisinden sonra çok büyük bir kıpırdama görmedik. Çünkü piyasalar kapalıydı. 2007 dolardaydı. Hafta başı şimdi piyasaların açılmasıyla beraber 2000 dolarların bir miktar altına indi. Şu saatlerde, sabah saatlerinde şu anda 1998 dolar, yani 2000 doların hemen altında. Şimdi altında arkadaşlar takip edeceğimiz önemli destek seviyeleri 1975, 1970, 1980 buralarda çok güzel destekleri vardı. Geçtiğimiz haftalarda 1950'lere kadar da inmişti. Oralara kadar iner mi biraz gelecek olan enflasyona da bağlı. Benim için altın tarafındaki geri çekilmeler bana göre alım fırsatı olarak değerlendirilecek. Çünkü dediğim gibi yani yatırım tavsiyesi olmamakla beraber ben arkadaşlar hani bu yayını yapıyorsam sizlere bunları söylemek, kendim de çünkü bu şekilde hareket ettiğim için söylemek zorundayım. Hani benim düşüncem altın tarafındaki geri çekilmeler alım fırsatıdır. Çünkü Orta uzun vade diye baktığımız zaman önümüzde şu anda bu bankacılık tarafında işlerin çok iyi gitmediği, Fed'in iyice sıkıştığı ve faiz artışları döngüsüne devam ederse ki edeceğim diyor. O zaman hani iplerin koptuğu noktada zaten altında yine buradan destek alacak. Özellikle gram altında dolar TL'deki yükseliş beklentimiz de gram altına, altın tarafına destek veriyor. Tam tersi olursa tabii ki bu hafta olur da enflasyon beklentinin çok altında gelirse tabii ki 2000 dolarların üstü, hatta tekrar 2000 dolarların üzerinde o geçemediği direnç seviyesi 2020 dolarları geçmesini beklerim. Fakat hani alım fırsatı bu hafta verirse açıkçası bu şekilde bunu takip etmek lazım. Devam edelim. Bitcoin. Bitcoin de şu anda tam destek seviyesine geldi. Nerede destek seviyesinde? 28 binin hemen üstünde. Yani burayı geçmiyor. Aslında destek değil, özür dilerim, tam bir direnç seviyesi. Buranın üstüne çok kalıcı olmadı. Bu hafta bu enflasyonla beraber altında mı, altına inerse yani bu direnci kırma ihtimali var ama enflasyon eğer yüksek gelirse, beklentinin üstüne gelirse tekrardan gerisin geriye 27.000 seviyelerine de dönme ihtimali var. Yani bu hafta tamamen bu şekilde değerlendirmek, hafta başı işlem yaparken biraz dikkat etmek ve çarşamba gününü yakından takip etmek gerekiyor. Çarşamba gününe kadar çok böyle hani yukarılara giden değil, daha çok böyle oynak olan, çok güvenilir olmayan rakamlar göreceğimizi söylemek isterim. Destek seviyelerine yakın bir vaziyette olacağını düşünüyorum. Devam edecek olursak eğer, içeride dolarda için söyleyecek çok fazla bir şey yok. Zaten 19.25'te dolar, euro dolar paritesi 1.09'da ve petrolde 85 doların hemen biraz üstünde. Cuma günü kapanışında borsaya pozitif kapatmıştı ama 5000'in altında kapatmıştık. Hafta başı da yine bu şekilde yani 5000'e tutunmaya çalışan bir borsa göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, iyi bakın kendinize. Güzel bir hafta olsun, kazançlı bir hafta olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.